Tekrardan merhabalar. Şimdi e, Earthshaker konusunu şöyle anlatmak istiyorum. Öncelikle burada en önemli olan şey ortadaki çiptir. Ortadaki çip, yani e, kullandığınız mavi, sarı ya da kırmızı olan çiplerin tam ortasında duran bu yıldız şeklindeki olan çip. Bu çipin verdiği özellik en kritik olan nokta. Mesela bendeki şu anda salı, sarı renkteki yani e, epik olan e, Şemşir var. E, bendeki Şemşir'in özelliği, e, yani Şemşirler genel olarak zaten e, saldırı gücüne odaklı olan e, çipler. Saldırı gücüne odaklı olan bu çip de bana ayrıca yüzde on sekiz hasar arttırma özelliği geldiği için ben bunu ne yapsam da değiştirmiyorum. Neden? Saldırı gücüm devamlı olaraktan düşüyor. Örneğin ben mavi chipseti de kullanabilirim. Mavi chipseti kullandığım zaman yüzde altmış iki olarak gücüm artıyor. Ancak öbür taraftan baktığımızda, yani, e, hasar gücü olarak baktığımız zaman ki hasar azalt, hasar arttırmanın ya da azaltmanın ne kadar önemli olduğunu daha önceki videolarda anlatmıştım. E, toplam atağınızın sonuç rakamının, e, yüzde on sekiz arttırılması gibi bir netice veriyor. E, bundan dolayı da en yüksek hasarı ben Şemsir, Şemşir kullanırken, e, verebiliyorum. Mavi chipset kullanıyor olsam evet ilk açılışta daha fazla hasar vereceğim. E, Heavy Trooper yani, e, Earthshaker yani robot, ben robot diyorum. Robot daha, e, kuvvetli bir atış yapacak ama, e, robotun yanında diğer öğelerin ne kullanımı yaptığı, yani nasıl bir gücün olduğu aynı zamanda, e, önemli. Yani siz robotu ne kadar güçlendirirseniz güçlendirin, robotun üzerindeki tüm chipsetler, e, efsanevi chipsetler de olsa, e, chipsetin özellikleri zayıf olduğu zaman siz hiçbir şey sağlayamıyorsunuz. Şimdi chipsetler iki parçaya ayrılıyor. Soldaki chipsetler yani ilk üç chipset ve de, e, sağdaki, e, chipsetler son üç set. Son üç sette sizin kullandığınız ordulara güç veren özellikler. Yani örnek veriyorum. E, hava kuvvetleri hasar arttırma, hava kuvvetleri hasar azaltma, e, işte elementer hasar arttırma gibi özellikler veriyor. E, sağdaki chipsetler. Soldaki chipsetler tamamen Heavy Trooper'ın yani robotun kendi özellikleri. Yani tamamen bir yığını etkileyen, tek yığını etkileyen özellikler var orada neredeyse. Bunların arasında en önemli olanı ağır birlik saldırı hızı olarak geçen rakam. Ağır birlik saldırı hızı oyunun başında, yani sizin normalde kullandığınız bildiğiniz gibi R O F yani, e, atış hızı, e, diye kullandığımız bir komponent var, bileşen var. Bu bileşenin, e, üzerine sizin, e, Heavy Trooper robotunuzun üzerindeki saldırı hızı ilave geliyor. Burada sıfır nokta sıfır birlik bir artış dahi olsa sizin ilk atış yapan ögeniz, e, seferinizdeki ilk atış yapan öğeniz Heavy Trooper'ınız yani robotunuz oluyor. Şimdi robotun ayrıca sol taraftaki üç, e, chipsetten dolayı gelen, e, ekstra atış kabiliyeti de olduğu için çok yüksek hasar veriyor. Şimdi Şemsir, yani kırmızı olarak adlandırdığım takım, e, ilk başta yüzde sekiz, yüzde sekiz arttıraraktan kümülatif artışla, e, işte daha fazla hasar verdirtiyor, e, robota. Bir de aynı zamanda, e, mavi olanı var. Mavi olanı ilk açılışta direkt yüzde otuz ve, e, otuz olarak, e, hasar arttırma veriyor. Yani robot aslında daha fazla vuruyor. Ama dediğim gibi, e, robotun, robot bir tane yığın. Bu bir yığının toplam ekibe etkisi aslında en önemli olan nokta. Yani şu an benim mavi chipsete geçtiğim zaman altmış iki bin beş yüz C P'm artıyor. E, C P artıyor ama statlara baktığım zaman, e, benim ekibin toplam verdiği hasarı artmıyor. Ağır birlik saldırı hızı iki nokta sıfır altıya çıkıyor bir nokta otuz beşten. Ama ben genelde bundan daha az verim alabiliyorum. Yani Heavy Trooper daha yüksek C P verirken benim ekibim daha az hasar veriyor durumunda kalıyor. Bu yüzden dolayı kırmızı chipseti kullanmak daha avantajlı oluyor. Bir de Heavy Trooper'ın bildiğiniz üzere, e, bu, e, günlük denemeleri var. İki defa, e, saldırı yapıyorsunuz. Bu iki saldırıda, e, alacağınız, yani verdiğiniz toplam hasarı en yüksek Şemsir sette verirsiniz. Bundan sonrakinde sarıda, e, e, özür diliyorum mavide, yani, e, Exciton'da, e, bu olmazsa eğer yani sarı sette verirsiniz. Ama sarı set bunların arasındaki en zayıf olanı diyebilirim. Ama yine de en önemli olan nokta ortadaki chipsetiniz size ne veriyor? Ortadaki chipset, örnek veriyorum bizim, e, Alliance'da bir arkadaşta var. yüzde otuz bir buçuk hasar arttırma veriyor. E, bir de ayrıyetten bu, e, çip, ortadaki chipsetin rengi sarı. Yani yüzde yüzde saldırı gücü veriyor. Bunları dahil ettiğimiz zaman toplam çıkan rakam da aslında daha yüksek hasarı, e, bu kişi Şemsir sette, e, kullanabiliyor. Yani bendeki durum da böyle. yüzde on sekiz buçuk verdi ama çok iyi bir rakam yine hasar arttırma olarak yüzde on sekiz buçuk. Earthshaker'lar, robotlar aslında defans için geliştirilmiş olan ürünler. Yani, e, defansta kullanacağınız zaman en yüksek faydayı görürsünüz. Öldüğü zaman yaklaşık bir beş dakika kadar soğuma süresi var. beş dakika sonrasında tekrardan savaşa hazır olabiliyor. Ayrıca şu anda ana gö-, ekranda görmüş olduğunuz yerden de, e, biraz önceki son ilk ekran olarak geçen yerden de ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Yani hava kuvvetim olsun, deniz kuvvetim olsun, e, onu belirleyebiliyorsunuz. Ayrıca defansa uçaklarla beraber şems, e, ağır birlik kullandığınız zaman ve bunun üzerinde saldırı hızı artışı olduğunda en yüksek faydayı sağlayabilirsiniz. İlave olarak ben, e, bu beyaz olan, e, çipleri genelde yakıyorum. Yalnız beyaz olan çiplere saldırı hızı geldiği zaman güçlendirmeye çalışıyorum. Neden?
E, her bir, e, her beş seviye sal-, e, bir chipseti yükselttiğimizde ek olarak, e, bir istatistik yükleniyor. Bu ek istatistik yeni bir özellik ortaya koya, yeni özellik ortaya da çıkarabiliyor ya da, e, mevcut olan özelliği geliştirebiliyor. Örneğin ben bir chipsette sıfır nokta beş saldırı hızına sahipsem bu chipseti beş se-, beş seviyeye getirdiğimde ya da on seviyeye, on beş seviyeye getirdiğimde bu chipsetin, e, ağır birlik saldırı hızını arttırma ihtimali var. Ayrıca beyazlarda maksimum üçe kadar beyaz, yeşil, hatta mavide, e, mavide ben dört özelliği görmedim henüz ama olabilir, e, çok emin değilim, net söyleyemiyorum. E, beyaz, mavi ve, e, yeşilde özellik sayısı maksimum üç olabiliyorken, e, kullandığımız diğer, e, çip, çiplerde, yani sarılar ve morlarda, e, bu renk, e, bu adet dörde çıkabiliyor. Yani özelliğini arttırmayı beş on seviyeye getirmeyi deneyebilirsiniz. Beyaz çip, çip, beyaz çiplerin, e, genelinde ilk başta iki özellik verir. Ben bu çipleri genelde beş, beş, e, seviye beşe, seviye ona getiririm ki, e, atış hızı verip vermeyeceğini görürüm. Eğer vermiyorsa yakarım. Yani diğer bir chipseti yükseltebilmek için kullanırım. Eğer, e, verirse de yükseltmeye çalışırım. Eğer diğer bir kullandığım beyaz chipsetten daha iyi bir rakam yakalayabilirsem daha iyi. E, şu an mesela bir tane yeşilde, e, sol birinci çi-, e, birinci çipte bir saldırı hızı yakalayabildim. O yüzden dolayı değiştirmeye yöneldim. Çünkü neden? Yeşilin biraz daha ağır bir saldırı gücü daha iyi. O yüzden dolayı kullanmayı tercih ettim. Tabi saldırı hızı daha yüksek gelse daha yüksek olanı kullanmayı tercih edeceksiniz. Rengine bakmayın ilk başta sol taraftaki gelen çiplerde. Sadece verdiği saldırı e, hızını oranına bakın. Eğer saldırı hızı oranı güzel geldiyse o çipi kullanın. Mutlaka altı çipi aynı tipte kullanmaya çalışın ki burada altı adet kullandığınız zaman bakın yüzde yüz e, saldırı gücü veriyor. Bu özelliği kaçırmayın. E, örneğin mavi chipsette yine saldırı gücü saldırı gücü veriyor. Bunu da kaçırmayın. E, ancak sarıda yanlış hatırlamıyorsam H P veriyor. H P çok e, makul değil, genelde tercih edilmiyor. Neden? H P ile dayanırsınız, saldırı gücüyle öldürürsünüz. Öldürmeden kazanamazsınız. Haliyle H P'den daha önemlidir saldırı diyebiliriz burada. Tabi durumsal olarak değişiklik gösteriyor. Örneğin e, H P de e, hasar azaltmayı arttıran bir fonksiyon. E, o yüzden dolayı daha hasar, daha az hasar almanız daha etkili olabileceği durumlar olabilir. Farklı formasyonlar var. Farklı formasyonlarda kullanırken farklı etkiler kazanabilirsiniz. Tüm chipsetlerde hasar e, atış hızını yakalamaya çalışın. Atış hızını yakalayamıyorsanız çipi yakabilirsiniz. Ve unutmayın, ağır e, Yani robotların saldırı gücü C P'si, yani nasıl bir yanlışlık var şu an sistemde tam olarak bilmiyorum ama ben altı chipset kullandığımda verdiği yüzde yüz saldırı gücünü bana C P olarak geri döndürmüyor sistem. Onu ben mesela buradaki chipsetleri ayarlayayım mesela, görün. Şimdi şöyle örneklendiriyorum. Örneğin geldim buraya, mor bir çip kullandım farklı bir ekipten. Mor çipi kullandığım zaman benim saldırı gücü, e, gücüm düştü aslında. yüzde yetmiş saldırı gücü kaybediyorum burada. Ancak bana otuz sekiz bin C P artışı veriyor. Olması gereken çipi kullanıyorum. altı nokta altı K C P gücü düşüş, düşüş gösteriyor ama saldırı gücümde yüzde yetmiş artış var. Bunu sistem hiçbir zaman hesaba katmıyor ve bizi yanıltıyor. Bu yüzden dolayı tam chipset kullanmaya gerçekten özen göstermenizde fayda var. Sistem burada bir aldatmaca yapıyor. Bunu diğer parçalarla da göstereyim. Mesela Epic kullanıyorum burada. yetmiş altı bin C P artışı var. Geliyorum buraya, at-, e, değiştiriyorum. altmış iki bin üç yüz C P değişikliği diyor. Toplam C P'm dört yüz dokuz bine çıktı. İlk başta üç yüz altmış bindi. Şimdi, e, daha yüksek gücüm olduğunu göstermesine rağmen bakın değiştiriyorum şimdi. Tekrardan aynı sete geri dönüş yapıyorum. Benim statlarım, yani istatistiklerim daha fazla artmasına rağmen üç yüz elli dokuz bin C P gösteriyor. Bu, buna mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Kesinlikle bir şey, kesinlikle bir şey ifade etmiyor diyebilirim. Kesinlikle bir şey ifade etmiyor diyebilirim buradaki C P gücü için. Ee, diğer tarafta da belirttiğim gibi hızlara dikkat etmek gerekiyor. Sağ taraftaki üçe gelince de işinize yarayacak olanları bulun. Ee, mora kadar rengin çok fazla bir önemi yok. Mor ve ötesinde dört tane istatistik gelebildiği için çiplerin üzerine mutlaka mor ve üzerini geliştirmeye çalışın. Bu konuda soracak sorularınız varsa yorumlar bölümüne bekliyorum.